Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Vallahi ben tanıdın mı beni?
Aha, Şırdancı Muzo.
<laughs> Aynen.
Abi burada ne yapıyorsun ya?
Vallahi dükkana doğru gidiyordum da araba arıza yaptı ileride. Beni bırakma şansın var mı?
Evet abi. Sıkıntı yok, bırakırım abi.
Ama elimizde şırdan var. Bir sıkıntı olur mu senin için?
Yok hocam yok, sıkıntı yok, gel gel.
Türkiye'de bir iki deneyelim mi seninle?
Nasıl bir şey hocam?
Baba motorun üstünde şırdan yiyelim.
Olur abi.
Harbi mi?
Süper olur, gel atla abi.
Benim gibi çılgın bir insansın o zaman sen de. Devam et.
Yani.
Hadi bakayım.
Atla hocam.
Bismillah. Baba aman abi şimdi.
Allah sen nasıl bindin öyle ya?
Kral bak hele. Harbi çekiyor musun sen bizi?
Kayıttayız hocam şu an.
Harbi mi? Motorun üstünde Türkiye'de bir şırdan yiyorum. Hadi bakayım. Bismillah.
Yok sahası.
Of. Türkiye'de bir ilk.
Abi şu şırdanı göstersene kameraya doğru. Göster göster göster. Bekle abi aynen. Abo. Benim de canım çekti ya. Ama kanka olmasa ben de yerdim.
Ya baba. Sana da şimdi sözüm olsun. Dükkana beni bırak.
Tebrik ediyorum vallahi hocam.
Lezzetin ve kaliteli tek adresi. Herkesi buraya bekleriz baba. Çıkın çıkın gelin.